Merhabalar, YouTube reklamları eğitimine devam ediyoruz. Bir önceki video serimizde yaklaşık üç dört videodur sizlere daha önceden Google Ads eğitimi için çekmiş olduğum kitle çözümleri videolarını paylaştım. Kitle çözümlerini aynı mantalitede YouTube reklamları için de kullanacağız. Temel olarak özetlemek gerekirse kitle çözümlerinin mantığı reklamlarımızı karşısına çıkartacağımız doğru kitleleri bulmayla alakalıydı arkadaşlar. Yani elma isteğinin karşısına elma, armut isteğinin karşısına armut çıkartmamız gerekiyor. Reklamımız ne kadar mükemmel olsa da yanlış bir kitlenin karşısına çıkarsa o reklam bize satış getirmez. O nedenle kitle çözümlerini doğru kavramak çok önemli bir konuydu arkadaşlar. Bu videomuzda da sizlere o üç dört videodur aktarmış olduğumuz kitle çözümlerinin YouTube'daki hangi kategorilere denk geldiğini paylaşmak istedim. Yine bir önceki videolarımızda paylaştığımız gibi soğuk, ılık ve sıcak kitleler söz konusu ve bizim amacımız bir funnel düşünün, yani bir huni düşünün. Kullanıcıları bu huninin en üstünden atıp en altından çıkartmaya çalışmak arkadaşlar. Yani bu huninin en üstünde soğuk kitlemiz var, daha sonra ılık kitlemiz var, daha sonra da sıcak kitlemiz var. İşte en son aşamada da satış ve dönüşüm dediğimiz işlem gerçekleşiyor. Bazı kullanıcılar doğrudan sıcak olarak karşımıza çıkar. Bazıları ılık olarak karşımıza çıkar. Yani bu taraftan girer, bazısı buradan girer. Bazısı da bizi hiç tanımayan bir kitleye reklamımızı çıkacağı zaman en üstten girer. Dolayısıyla biz hangi amaçla hangi kitleye reklam çıkıyorsak bunu önceden belirlemeliyiz ve reklam stratejimizi ona göre tasarlamalıyız. Bu huninin en üstündeki aşama bilinirlik aşamasıdır. Yani marka bilinirliği reklamlarını bu aşamadan çıkmamız gerekiyor. Soğuk kitle dediğimiz, yani bizimle daha önceden temas etmemiş, ürün ya da hizmetlerimizi bilmeyen kitle. Daha sonradan üzerinde düşünme olarak adlandırılan, yani Google tarafında genelde dijital reklamcılık e, jargonuyla üzerinde düşünme kitleleri olarak adlandırılır. Siz bununla çok kafanızı karıştırmayın. Bizim mağazaya girip reyonda dolaşanlar dediğimiz, yani e, ılık kitle dediğimiz, bizi daha önceden duymuş ama henüz satın alma ihtiyacını tam olarak e, hissetmemiş olan kitle olarak adlandırdığımız kitle burada bulunuyor. En son aşamada da sıcak kitle dediğimiz işlem yapmaya e, işlem yapmaya yatkın, yani mağazamızın içine girmiş, e, satın alacağı yeri biliyor, gitmiş mesela ayakkabı reyonuna ayakkabı alacak, almak istediği ayakkabıyı eline almış, denemiş ama kasaya henüz gitmemiş kitle. Dolayısıyla biz bu kitlenin yanına hemen gidip denemiş olduğu ayakkabının çok yakıştığını, e, taksit seçeneklerinin olduğunu vesaire söyleyerek onu kasaya doğru iteklememiz gerekiyor. İşte bu da sıcak kitle. İşlem yapmaya yatkın bir kitle. Kitle çözümleri buradaki kitlelerden oluşuyor arkadaşlar. Genel manasıyla bu. Ve bizim amacımız hangi kitle olursa olsun bunları en aşağıdan çıkartmak. Yani satış ve dönüşüm gerçekleştirmek.
Bu aşamada arkadaşlar kitleleri ilgi odaklarına göre seçeriz. Önerilen kitle çözümü, yani bilinirlik aşamasında bir reklam oluşturacaksak, marka bilinirliği reklamı oluşturacaksak, soğuk kitleye reklam çıkacaksak iki tane kitle çözümünü öneriyor Google bize. Nedir bunlar? Demografi ve yakın ilgi alanı. Google diyor ki bak, seni hiç tanımayan birine reklam çıkacaksan, doğrudan satış mesajı sunmayacaksan ve amacın ilk etapta kitleyi biraz ılıklaştırmaksa sen reklamını çık ve bu iki kitleyi kullan, reklamını ekle. Ne onlar? Demografi ve yakın ilgi alanı. Kitle çözümleri videolarında bunların ne demek olduğunu anlattık. Peki bu reklamları neye göre ölçeriz başarısını? İşte önerilen ölçüm parametreleri de tekil tıklama sayısı, reklam hatırlanabilirliği ve bilinirlik artışı. Bu reklamların başarısı buna göre ölçülür. Devam edelim. Ortadaki aşama, o huni'nin ortasındaki üzerinde düşünme dediğimiz, yani ılık kitle olarak adlandırdığımız aşamaya gelelim. Biz diyelim ki bu amaca hitap eden bir reklam çalışması yaptık. Ne dedik burada? Mesajımızla hangi ürün veya hizmeti satın alacaklarına karar vermelerine yardımcı olabileceğimiz kitleleri seçmemizi sağlayan aşamadır. Bakın, kullanıcılara aklındaki karışıklığı giderip onları hangi ürün ya da hizmeti satın alacakları yönünde teşvik etme aşaması bu. Kullanıcı mağazamıza girdi mesela, ne alacağını bilmiyor. Gidip onlara sormamız lazım. Neye ihtiyacınız var? Takım elbise mi istiyorsunuz? Spor ayakkabı mı? Neye bakıyorsunuz? Ayakkabı bakıyorsanız yazlık mı, kışlık mı, düğüne mi gideceksin? Spor ayakkabı mı vesaire gibi onların karar vermesini sağlayacak aşama. Yani reklamımızın e, taşıyacağı mesaj bu. Ana mantalite bu. Bu aşamada. Peki bu amaca hitap eden bir reklam oluşturduğumuz zaman Google bize hangi kitle çözümünü öneriyor? Google bize pazardaki kitleleri öneriyor arkadaşlar. Çünkü ne demiştik kitle çözümleri videolarımızda? Pazardaki kitleler adı verilen kitle satın almaya yatkın olan kitlelerden oluşur. Yakın ilgi alanı gibi değildir yani. Kullanıcı hali hazırda satın alma niyetini belli ettiyse pazardaki kitlelere dahil olur. Peki bu reklamı çıktık diyelim. Reklamın başarısını nasıl ölçeceğiz? İşte önerilen ölçüm parametreleri de görüntüleme sayısı, görüntüleme başına maliyetler ve üzerinde düşünme oranında artış. Ya sayısal olarak kontrol edebileceğimiz bu iki tane aşama var arkadaşlar. Görüntüleme sayısına bakacağız. Reklamımızın ne kadar görüntülenmiş, görüntüleme başına maliyetleri ne kadar olmuş. Bu oranlar iyiyse reklamımız iyidir. Bu oranlar kötüyse reklamımız kötüdür. Buna göre değerlendireceğiz. Devam edelim. Huni'nin en son aşamasına, yani işlem aşamasına geçelim. Eğer reklamımızın amacı bu aşamayı barındırıyorsa o zaman buradaki kurallara göre bir reklam oluşturmalıyız. Yani bu aşamaya da ne demiştik? Sıcak kitle demiştik. Ya bizi daha önceden duymuş, gelmiş ürünlerimizi incelemiş, sepete atmış ya da daha önceden bir ürün almış. Yani bizimle daha önceden teması olan, bizi tanıyan, bizi güvenen ve bizim satma ihtimalimizin çok yüksek olduğu kitle.
Huni'nin en alt aşaması. Bunlara reklam çıkarken hangi kitle çözümünü kullanırız arkadaşlar? Google bize diyor ki bunlara reklam çıkacaksan, yani sıcak kitleye reklam çıkacaksan senin müşteri eşleştirme ya da yeniden pazarlama ya da benzer kitleler kitle çözümlerini kullanmanı öneririm diyor. Bu zaten yani kitle çözümlerinde de bahsettik. E, açıklamaya dahi gerek yok. E, tabii ki de yeniden pazarlama listelerini kullanarak daha fazla satış yapabiliriz. Dolayısıyla bu kitleleri de bu reklam modelinde kullanmalıyız. Örneğin ben e, dönüşüm etiketlerimi vesaire kurdum. Sitemde sepete atanları biliyorum. Ayrı bir kitle olarak oluşturdum. Dolayısıyla e, sepete atanlara ayrı bir reklam modeli çıkabilirim. İşte bu yeniden pazarlamadır. Ya da düzden web sitemi ziyaret eden herkese reklam çıksın isteyebilirim. Dolayısıyla e, yeniden pazarlama e, kitlelerinden web sitemi ziyaret eden herkesi reklamla tanımlatabilirim. Buna benzer işlemler yapabilirim arkadaşlar. Peki bu reklam modelimin başarısını ne ölçer? Bunu da çok aşikar ki reklamlarımızın asıl amacı satış olduğu için satış sayıları ölçer. Yani dönüşümler ölçer. Edinme başına maliyetler ölçer. Eğer mağaza ziyaretlerine yönelik bir reklam yaptıysak, yani kullanıcıların online üzerinden satın alması değil de bir reklam oluşturdum ve o reklamdaki amacım kullanıcıları benim fiziksel mağazama çekmek. Dolayısıyla mağaza ziyaretçilerinin artışını benim reklamımın başarısını ölçer. Bunlar temel olarak bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda bu kitle çözümlerini örnek senaryolar üzerinden hızlı bir şekilde özetlemeye çalışacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.